Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere bu trade sistemini anlatacağım. Trade sistemi çok fazla soruluyordu. Abi bu nedir? Neyi seçmeliyim? Nasıl oluyor bu? Nasıl trade sistemini açabilirim? Gibi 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 sorular vardı. Favour kasmak nedir? Bu gibi konulara değineceğimiz ve size içeride en güzel, en kolay Favour kasma taktiklerini vereceğim bir video olacak. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın. Teşekkürler şimdiden. Şimdi geçelim videomuza. Arkadaşlar öncelikle trade sistemine nasıl dahil olabiliyoruz? Faction seçimini nasıl yapabiliyoruz? Faction seçimini yapabilmek için öncelikle Act 9'a gelmeniz olmanız lazım. Act 9'a geleceksiniz arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Temporal Sanctum diye bir key var bu arkadaşlar. Bu key eğer varsa sizde bu Temporal Sanctum Dungeon'ına giderek orada kendiniz veya bir arkadaşınıza kestirerek buradan arkadaşlar Temporal Sanctum'dan buradan Radiant Downs'tan bacadan girebilirsiniz bu Act 9'un town'una ya da direkt Act 9'a Act 8, Act 7 o civarda gelerek dümdüz bir şekilde story'yi takip ederek de gelebilirsiniz. Buraya geldikten sonra sol tarafı gittiğinizde orada Zerik'le konuşup şeyi seçebilirsiniz artık, Faction'ı seçebilirsiniz. Şimdi bu Faction seçiminde yapmamız gerekenler neler? Arkadaşlar iki tane Faction sistemi var biliyorsunuz. Circle of Fortune, bu dediğimiz SSF. Yalnızlar topluluğu, asosyaller grubu diyebiliriz buna. SSF diye geçiyor. Kendin pişir, kendin ye yeri arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde trade yapamıyorsunuz. Tabii birkaç değişiklik olay, rezonans muhabbeti var. Oraya değineceğiz. Hiçbir şekilde trade yapılamıyor. Sadece dümdüz kendiniz düşürüyorsunuz. Kendi düşürdüğünüz itemları da kendiniz kullanarak ilerleyebildiğiniz bir sistem oluyor. Peki geldik diğeri. Diğeri ise Merchant Guild ise arkadaşlar ticaretler odası diyebiliriz arkadaşlar. Ticaret yapacaksınız. Bir tüccar gibi takılmak istiyorsanız, herhangi bir şekilde trade yapmak istiyorsanız, 40 yılın başı gelmiş bu action sistemini, Auction House sistemini tadına bakmak istiyorsanız da Merchant Guild'i seçmeniz gerekiyor. Şimdi bu SSF olayını bir değineyim öncelikle. SSF olayında evet yalnızlar toplu, evet asosyaller falan dedik ama herhangi bir şekilde arkadaşlarınızla beraber takılabiliyorsunuz bu SSF'te. SSF deyip yalnızlar topluluğu gibi düşünmenize gerek yok. Arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz. Arkadaşınız eğer trade'deyse mesela onunla da beraber takılabiliyorsunuz. No problem. SSF'de bu şekilde Fortune Favor kısımları var. Herhangi bir şekilde itemlerin düşme drop rate'ini artırıyor. Yani hayvani itemleri hayvani sayıda düşürebiliyorsunuz. Bu yanı çok çok OP yani SSF deyip geçmek lazım. Baya baya güçlü, baya baya kalın itemler düşürebilirsiniz. Bu sayede ilerleyebilirsiniz bu SSF sisteminde. Mesela bu SSF sisteminde arkadaşlar prophecy'ler var. Bu prophecy'ler sayesinde çok güzel, çok tatlı itemler düşürebiliyorsunuz. Prophecy'lerin olayı ne? Path of Exile'de zamanında vardı, bilirsiniz belki. Navali'den alıyorduk. Bunda da aynı sistem gibi. Bu şu şartlar altında şu boss'u kes. O boss'u eğer o şartlar altında kesersen de 7 tane idol atarım. 5 tane rare helmet atarım. Veya 3 tane unique kafalık atarım gibi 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 muhabbetleri var arkadaşlar. Bu sayede bir target farm yapabiliyorsunuz SSF'de. Çok felaket bir drop rate'iniz var arkadaşlar. Aşırı fazla item düşüyor. Aşırı kalın itemler düşürüyor. Yani o gördüğünüzde zaten o upgrade'leri ya akıllı almaz upgrade'ler var arkadaşlar. Bu sayede çok kalın itemler düşürüyorsunuz. Evet, asosyaller dedim ama arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla item paylaşımı yapabiliyorsunuz. Özel rezonanslar var arkadaşlar. Tabi bu rezonansların drop rate'i oldukça düşük. Bu yüzden dikkatli kullanmanız gerekiyor dediler. Fakat bu Circle of Resonance'larla arkadaşlar, bu rezonanslarla beraber arkadaşlar birbirinize trade yapabiliyorsunuz. Yani senin drop rate'in çok hayvani, arkadaşının drop rate'i çok hayvani. Beraber hayvani itemler düşürebiliyorsunuz. Bu birbirinizi böyle boostlayarak. Bu da olaya farklı bir bakış açısı katıyor tabii ki. Eksilerini söylemek gerekirse yani çok özel böyle spesifik bir item arıyorsanız yani bu günler sürebiliyor, hani saatler sürebiliyor. Ya bu biraz sıkıntı olabilir sizin için belki. Hani bir item'ı bulmak için eğer özel bir item gereksinimi olan bir build oynuyorsanız o item için 3 gün 4 gün farmladığınızı düşünün. Bu biraz can sıkıcı olabilir bir item için o kadar farmlamak. Bir de şöyle bir olay var. Düşüyor mesela bir item. Senin için hiçbir değeri yok. Ama mesela başka Torn Totem için muazzam bir item. Yani onu normalde düşse trade'de 3 milyon 4 milyona saplayabilecekken senin için sadece işte yer kaplayan bir şey oluyor. Item oluyor. Hiçbir anlamı, bir şeyi olmuyor. Sevinemiyorsun bile düşünce. Çünkü senin için bir yer almasan bile bir fark yok yani senin için. Sana katacak hiçbir şey yok işte o itemin. O olay da bir eksi taraf diyebiliriz tabii ki de. Trade sisteminde ise yani ticaret odasını anlatmamız gerekirse ise öncelikle artı kısımlarından bahsedeyim. İstediğiniz gibi item alışverişi oluyor. <laughs> Direkt bir action sistemi var. O yüzden de herhangi bir item alırken birinin hideout'una gideyim. Oradan onunla konuşayım. Adamın map'ten çıkmasını bekleyeyim gibi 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 olaylara uğraşmıyorsunuz. Tak direkt itemi alıyorsunuz veya itemi satışa koyacağınızda direkt koyabiliyorsunuz.
Bu yanları çok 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 güzel arkadaşlar. Veya bir itemin bir özel bir spesifik bir item ihtiyacı olan bir build oynuyorsanız bu item için günlerce farmlamanıza lüzum yok. Direkt saniyesinde itemi tıklayıp direkt alabilirsiniz. Parası neyse verip alabilirsiniz. Düşen itemlere sevinebilme. Hani bu olay ciddi anlamda güzel arkadaşlar. Keyif oluyor. Hani map'te takılıyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bak kalın bir item düştü mesela, senin işine yaramıyor ama başka bir build'in mükemmel bir itemi oluyor. 3 milyon 5 milyona saplayabiliyorsunuz ve bu ciddi anlamda keyif veriyor, anladın mı? Map'te yani bunun keyfi göz ardı ediliyor. Bunun artıları olarak konuşmamız gerekirse. Bu ama ciddi anlamda keyif verici bir unsur. Map yapmaya daha bir keyif kattığını düşünüyorum ben. Bu yüzden yani trade'in bir artısı olarak bunu söyleyebilirim. Eksilerine değinecek olursak da trade kısmının arkadaşlar yani oyun bir yerden sonra artık nasıl gold daha fazla kasabilirim, nasıl gold daha hızlı kasabilirim, nasıl daha verimli gold kasılır gibi bir muhabbete dönüyor. Yani güzelim oyun bir anlamda artık gold kasma mekanizmasına yöneliyorsunuz. Hani item, hani şu daha keyifli mi, bu daha keyifli miden ziyade burada daha fazla gold düşüyor, burada daha verimli gold farmlayabiliyorsun gibi muhabbete dönüşüyor. O yanı bir tık eksi diyebiliriz. Diğer bir eksi olarak da şeyi söyleyebilirsiniz. Eğer bir meta build oynuyorsanız <laughs> mahvoldunuz, GGVP. Hani neden? O meta build oynadığınız meta build herkes tarafından oynandığı için onun o core itemleri de çekirdek itemleri de çoğu insan tarafından aranıyor veya hani bildiğiniz bekliyorlar adamlar yani trade'in başında o item için. Bu da büyük bir dezavantaj aslında çünkü itemin olabildiğince pahalı olmasına vesile oluyor. Bu yüzden de bir item alacaksınız, bir bakıyorsunuz 3 milyon. Diğer item bakıyorsunuz 5 milyon. Bu ne, bu ne deyip keyfinizi kaçırtabilir yani bir meta build oynuyorsunuz. Aksine eğer hiç duyulmamış bir build oynuyorsanız bu da aslında kötü bir şey trade için. Neden? O itemin hani kimse satışa koymuyor. Çünkü satışa koymak için bir favor harcaman lazım. O favor'ı o item için harcamak istemiyor insanlar. Bu yüzden de yani o hiç kimsenin duymadığı bir build'de oynuyorsanız onun itemlerini bulmanız oldukça zorlaşıyor. Bunu da bir dezavantaj olarak sayabiliriz. Şimdi gelelim iki faction arasında geçiş yapılabiliyor mu? Nasıl yapılıyor? Bunun avantajları, dezavantajları ne oluyor? Ne gibi olaylar oluyor? Ona değinelim. Şimdi iki faction arasında atıyorum trade'den SSF'e istediğiniz zaman istediğiniz şekilde geçebiliyorsunuz. Fakat trade'de düşürdüğünüz itemler trade bir amblemi oluyor, trade işareti oluyor. Bu yüzden SSF'e geçerseniz o itemleri kullanamıyorsunuz. Ya da SSF'de düşürdüğünüz itemler, SSF'de elde ettiğiniz itemler Evet, SSF amblemi oluyor. SSF işareti oluyor. Bu yüzden de trade'de kullanamıyorsun. Bu da demek oluyor ki mesela ben SSF'de oturayım, kasayım, hayvani itemlerimi yapayım. Sonra birkaç eksik itemim var. Trade'e geçeyim. Trade'den onları alayım. Bir daha SSF'e döneyim. Öyle bir muhabbet önlemek için yapılmış bu. Sonrasında prophecy'leri de geçiremiyorsun. Sen geçirsen de zaten kullanamıyorsun. O yüzden prophecy geçirme muhabbeti de yok. Herhangi bir şekilde trade'den SSF'e geçince veya SSF'den trade'e geçince kastığınız rank değişmiyor arkadaşlar. Sabit kalıyor. Onu bilin yani. Trade'den SSF'e geçen rankım sıfırlanır mı? Hayır abi, sıfırlanmaz. Dümdüz devam eder. Ama Favour'larınız siliniyor. Hani herhangi bir şekilde 5000, 10.000, 20.000 Favour'ınız varsa bu sıfırlanıyor. Bu yüzden de eğer geçiş yapmayı düşünüyorsanız o kastığınız Favour'ları harcayıp öyle geçiş yapın. Şimdi geldik. Favour sistemi nedir? Reputation nedir? Bunları biraz tanıtayım. Bunları en hızlı kasma yöntemini de anlatacağım bir kısım olacak burası. Şimdi arkadaşlar, Favour dediğimiz şey gold gibi bir şey. Hani gold'un aynısı gibi düşünün. Ayrı bir vergi parası gibi de düşünebilirsiniz. Gold gibi. Yaratıkları kestikçe ve quest yaptıkça gelen bir para. Yani yaratık kesmeniz gerekiyor bunun için ve quest yapmanız gerekiyor. Bu şekilde Favour kasabilirsiniz. Yani basic sistem bu. Peki reputation sistemine, yani itibar sistemi, rank sistemi diyebiliriz, levelleme. Bu levelleme sistemi şu. Mesela bir set item almak istiyorsan, bak herhangi bir item satmak istiyorsan direkt satabilirsin. Herhangi bir ranka ihtiyacın yok. Fakat itemi almak istiyorsan, mesela set item almak istiyorsan 2 level olman gerekiyor. Veya idol'ları artık satın almak istiyorsan 4 level olman gerekiyor. Veya efendime söyleyeyim, unique bir weapon almak istiyorsan burada, yani legendary unique almak istiyorsan burada arkadaşım 6 rank olman gerekiyor. Bu rank sistemi biraz hani uzun sürüyor. Onu bilginiz olsun yani. Bunun ama değişeceğini düşünüyorum ben. Değişmezse de ben zaten size gereken taktikleri vereceğim şimdi. Şimdi bu reputation sistemini reputation arttırmak için, yani bu da rankımızı arttırmak için yapmamız gereken en önemli olay şu. Favour'ı harcamak. Ya bu yüzden de senin Favour'ı fazla kasman lazım ki harcayabilirsin. Şimdi geldik. Öncelikle Favour'ı nasıl daha hızlı kasarım? 1. Favour'ı kasmanın olayı yaratık kesmek dedik. Peki nasıl bir şey yapabiliriz? Bunun için en güzel taktikler nedir? Ziggy Gaming'in açıkladığı bir şey var arkadaşlar. Data var. Bu datadan faydalanarak konuşacağım ben. Arkadaşlar bu Favour'ı kasmak için campaign'de de kasabilirsiniz. Dungeon'da da kasabilirsiniz. Arena'da girebilirsiniz. Arena'da da kasabilirsiniz. Veya monolitlerde, yani ekolarda da kasabilirsiniz. Peki en mantıklısı hangisi? Arkadaşım en mantıklısı ekoda kasmak. Yani monolit yapmak. Peki Dungeon yapmak vesaire, arena yapmak veya campaign'de kasmak zor. Ben bunları yapmayın. Favour'ı en hızlı kasmanın yolu monolit yapmak, eko dönmek. Peki hangi tip monolitleri yapabiliriz? Hangi tip ekoları yapabiliriz? Arkadaş, burada bir güzel bir data hazırlamışız Ziggy Gaming. Bu datada şöyle diyor. Campaign 52 kadar kastığınızda yani ortalama saat başı 8227 Favour kasabiliyorsun. Peki Monolith 58'lerde, yani ilk baştaki o klasik monoliti döndüğünüzde peki ne oluyor? Şöyle göstereyim. End of time. İlk monoliti döndüğünüzde 58 levelde döndüğünüzde ne oluyor arkadaşım? Saat başı ortalama 9980 civarı bir Favour kasabiliyorsunuz. Peki geldik. Monolit 90'lara yaparken, yani şu 3 monolitten birini seçip hayvani bir şekilde farmladığınızda en fazla işte burası. Bak 90'da yapacaksınız ve 11.063, yani 11.063 bir Favour saat başı kazanma olayınız var. Peki empowerladınız 100 level, yani corruption 100'de bir dungeon şeyin monolit dönerseniz ne oluyor? Onda da saat başı 9922. Neden daha az? Aslında Eko başına daha fazla favor alıyoruz. Fakat ekolar biraz daha zorlayıcı oluyor. Biraz daha yavaş kesiliyor. Orada açtığınız Exiled Mage'den vesaire daha yavaş kesiyorsunuz. Bu yüzden de sizin saat başı favor kazanmanızı azaltıyor bu olay. Bu yüzden de en mantıklısı 90 levelli monolitleri farmlayarak hızlı bir şekilde ekonuzu, yani ekolarda favor'ınızı kasabilirsiniz. Peki geldik. Favor'ımızı kastık abi. Şimdi hayvani bir şekilde ben favor'ımı kastım. Peki bu favor'ı en mantıklı, en hızlı bir şekilde harcama yolumuz nedir? İlk başlıkta burada arkadaşım NPC ile konuşarak buradan direkt alabilirsiniz. Item alabilirsiniz. Ama bu useless bir sistem olur. Yani bunu yapmanızı tavsiye etmem. Peki herhangi bir şekilde item de satabilirsiniz. Hani gidip hani herhangi itemlerinizi kullanmadığınız itemleri alıp herhangi bir NPC ile konuşup list an item deyip bunları da satabilirsiniz. Bu da olabilir ama bundan ziyade en mantıklı yöntem şu. Favor'ı hocam biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken ise işlem şu. Buraya gelip herhangi bir sword olur, ring olur, hiçbir şekilde fark etmez. Legendary potansiyel 3'tü şey alıyorsunuz, item alıyorsunuz. Buradan Low to high diyorsunuz ve 50.000 yani 40.000 50.000 iteme bunu alabilirsiniz. Direkt herhangi bir şekilde Battle Mage itemini direkt alabilirsiniz 50.000 gold'a. Burada olay şu: 19.000 favor harcıyorsunuz bir postada. Bu da en hızlı şekilde yapmanız oluyor. Veya burada herhangi bir şekilde spear alabilirsiniz. Call low to high. Burada 77K'ya. Bunu tabi diğerlerine de bakabilirsiniz.
Problem looks like a tree when you have an
Legendary potansiyel üçlü ve call low to high. Mesela 10.000 gold veya beleş yani gold. Burada 17.500 favor harcayarak direkt buradan o biriktirdiğiniz favor'ı tek hamlede harcayıp olayı bitirebilirsiniz ve reputation'ı bir anda yükseltebilirsiniz. Bence en mantıklı yapılması gereken o sonda anlattığım gibi favor'ı biriktir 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 19.000 direkt tek hamlede harca. Bu çok daha mantıklı geliyor bana. Peki hangisini seçmeliyiz? Sen hangisini seçeceksin diye soruyorsanız da arkadaşlar ben 40 yılın başı bir Auction House gelmiş. Auction House sistemi gelmiş. Ben kesinlikle bu yüzden trade sistemini bir denemek istiyorum. Trade sisteminin bir tadına bakmak istiyorum. Olayların nasıl yürüdüğünü merak ediyorum. Ya mesela Path of Exile'de vesaire Diablo'da bu sistem nasıl olurdu acaba diye çok merak ediyorum. Bu yüzden öncelikle bir Auction House sistemine bir tadına bakmak istiyorum. Ama ardından kesinlikle ve kesinlikle Circle of Fortune'u da denemek istiyorum. SSF'ler, asosyaller topluluğunu da denemek istiyorum. Bu da oldukça hani eğlenceliymiş gibi duruyor. Bunu da merak ediyorum. Önce bir trade'in tadına bakacağız. Bir keyfini alacağız. Ardından bir SSF patlatırız gibi. Bakalım. Siz eğer trade yapmayı seviyorsanız, ya bir itemle 3 gün 4 gün uğraşmak istemiyorsanız, ben direkt alayım vesaire diyorsanız, yani çok az oynuyorsanız, hani günde 3-5 saat oynayan bir insansanız bence kesinlikle ve kesinlikle trade seçmeniz gerekiyor. Çünkü zaten 3-4 saat oynuyorsunuz. Ya bir itemi bir hafta falan farmlarsınız o durumda. Bu biraz can sıkıcı olabilir, oyundan soğutabilir eğer özel spesifik bir item arıyorsanız. Tabii bir ya da oyun ömrünüzü uzatabilir. Bu tamamen sizin sabrınızla alakalı bir durum. O yüzden kendin beğen, kendin düşün, tart ve bence ikisini de denemeni öneririm. Hani birini dene, sonra diğerini dene. Zaten kendi kafana göre seçersin bir yerini. Böyle diyerek bitireyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Trade'i enine boyuna her detayını anlatmaya çalıştım. Umarım keyifli bir serüven olur bu trade sistemi. Auction House'u umarım beğenmişsinizdir. Siz hangi faction'ı seçeceksiniz? Yorumlarda lütfen belirtin nedeniyle beraber. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenin, abone olun.